Merhaba arkadaşlar hoş geldiniz. Kazıyanlar için herkese selamlar. Eğer cihazınızda yüklediğiniz uygulamalardan karşınıza reklamlar çıkıyorsa ve bunu nasıl engelleri size onu göstereceğim. Ayarlara girdikten sonra daha fazla bağlantı ayarlarına girerek buradan gizli denetim ve özel DNS'ye tıklayacaksınız. Gizli de hemen gizli denetese 살acağını ana makine adını belirliyorsunuz ve buraya vereceğim yazının aynısını girmeniz gerekiyor. DNS nokta at guard nokta com diyoruz. Reklamdan oluyor? Bu şekilde yazarak arkadaşlar karşınıza çıkan reklamların hepsini engelleyiyor. Kaydet diyoruz. Ve kaydettikten sonra bundan sonra karşımıza herhangi bir reklam çıkmayacak. Böylelikle arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.